Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ilk günü arkadaşlar. Birinci gündeyiz şu an. Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Kutlarım bayramlarınızı. Büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden. Güzel şöyle ormanın içine geldik yine. Çam ormanının içindeyiz. Bugün yağmur yağıyor arkadaşlar. Şu an tek tek atmaya başladı yağmur. Güzel bir gündeyiz böyle. Mis gibi hem bereketin olduğu. Hem Ramazan bitti artık. Bayramına kavuşturdu bizi Mevlam. Hem 100 abone olduk arkadaşlar. Bir yandan da onu söyleyeyim. 100 abone hatta geçtik bile bir iki gün önce. Hepinize çok teşekkür ederim. Bütün kanalıma abone olan kişilere. Evet arkadaşlar, şimdilik de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Allah'a emanet olun.